Evet arkadaşlar, yeni bir dersle birlikteyiz. Gazvetul Ahzabi, grupların gazvesi. Fi senetil hamiseti minel hicreti, hicretin 5. yılında kâmel Yehudu bi zuameti Hayy bin Ahtab. Yahudiler diyor Hay bin Ahtab'ın liderliğinde bi tahrisil Kureyş, Kureyş'in de hırslanmasıyla ve Gatafan Gatafan ve Kinane Kinane ve gayrihim ve diğerleri minel kabail, kabilelerden ala muhacemeti el Medine. Medine'ye saldırıda ki o hırslarından dolayı ne yaptılar? Yahudiler de kalktı bunu gerçekleştirmek için. Fettecehet, yöneldiler. Hâzihil ahzab, bu gruplar nahvel Medine ve kâne adaduhum yezid ala aşreti alafin mukatil. Ve sayıları da neydi? 10.000 kişiyi savaşının üzerindeydi. Ve indema alime en-nebiyyü aleyhisselam bihâzel emr istişara ashabahu. Peygamber bunu öğrenince sahabesiyle istişare etti. İktaraha Selman Faris. Selman Faris dedi ki, önerdi. En yuhfer, kazı kazmak, kazmayı önerdi. Handek, hendekleri havlel Medine, Medine'nin etrafında li himayetiha minel ahzab. Bu gruplardan korumak için. Fesurra en-nebiyyü bihâzel iktirah. Peygamber bu öneriden çok mutlu oldu. Hakkan innehu iktirahun ceyyidun. Bu güzel bir öneri. Haddedel muslimune mevqi'al handek fil ciheti şimaliyetil garbiyeti minel medineti leti yumkin en yu'ta minha el a'da. Düşmanların gelebileceği ihtimaline göz önünde bulundurarak diyor Medine'nin evet kuzey batı cephesi hendeklerle kazınmak için sınırlandırıldı, setlendirildi. Amilel muslimune fi hafril handak ve ma'ahum Resulullah ve kanu yenşudune qailine. Müslümanlar tabi peygamberle beraber bu hendek kazma işinde çalıştılar ve şöyle söylüyorlardı. Yani artık neşitler söylüyorlardı. <clears throat> Nahnu ellezine bâya'u Muhammeden alel cihadi mâ bakayna ebeden. Biz diyor Muhammed'e itaat ettik, biat ettik ve asla biz her zaman da burada kalacağız falan diyorlar. Kâne el muslimûne cu'in eyyamin hafril handaki ve ragme hâze fakat amilu bicidin ve neşatin. Müslümanlar aç olmalarına rağmen günlerce dinç bir şekilde çalışmaya devam ettiler. Hel ta'lem enel hacerellezî rabbattuhu ala batni. Sen biliyor musun ki benim batni neydi? Karnıma taktığım bu taş mena'ani, beni men ediyor minel ihsasi bil cu'. Açlık hissetmeme engel oluyor. Lidhalike fakat rabata en-nebiyyü, peygamber de bu yüzden karnına bağlamış. Ala batnihi hacerayni, iki taş min şiddetil cu'i, açlık şiddetinden.
Fuci'e şaşırdı el a'da'u bil handaki emamehum. Tabi düşman gelince önlerindeki hendeyi görünce şaşırdılar. وَلَمْ يَكُونُوا يَعْرِفُونَهُ مِنْ قَبْلِ. Daha önce görmedikleri, bilmedikleri bir şeydi. فَتَحَيَّرُوا hayret ettiler. ثُمَّ أَخِذُوا يَرْمُونَ الْمُسْلِمُونَ بِالنَّبَالِ. Ve sonra da <clears throat> Müslümanlara ne yaptılar? Ok attılar, mızrak attılar. Ennebel neydi ya? Hatırlayamıyorum. Ok atmaya başladılar diyor. Kema havale iktihamel handaki hendekleri aynı şekilde geçmekte uğraşmaları gibi. Naam. Velakinne fakat ne yaptılar? Bunu başaramadılar. Feşilu fi zalike. Bunda feşil oldular. Yani yenildiler, başarısız oldular. Tale el hisaru muhasara sürdü. Havlel medineti ve iştedde havful muslimune Müslümanların da korkusu arttı. Ba'de en gaderel yehudu bihim Yahudilerin de onlardan ayrılmalarından sonra Müslümanların korkusu artmıştı. Vettefakû ma'al kuffâri aleyhim. Küffar tümüyle birleşmiş. Ve mena'u vusulel mu'mini ileyhim. Mu'mini ileyhim. Herhangi bir mümin ve emniyetin onlara ulaşmalarını da engellemiş. Ve bedel munafikune yud'ifune min azimetil muslimin. Tabi oradaki münafıklar da diyor Müslümanların liderlerinden ne yapıyorlar? Zayıflık göstermeye başlıyorlar. Semi'tu ba'dhum yekul ma va'adna Allah ve rasulehu ve la garuran ve ba'duhum. İşittik ki bazıları diyor ki biz Muhammed'e ve Allah'a söz vermedik. Ve la garuran ve ba'duhum yekul ya ehle Yethrib la makame lekum farci'u. Bazıları da diyor ki ey ehli Mesrib sizin için bir yer yok, hadi dönün. Başka bir yere mi dönün diyor. Ema semi'tum ma yekuluhu'l munafikun. Münafıklar ne dediğini duydun mu? Lekad kânel muvqifu sa'ben hakkan alen nebiyye. Tabi peygambere göre gerçekten bu durum çok zor idi. Ve ashabehu ve ashabına göre de. Ve sadakallahul azim ellezî kâle. Allah da şunu dedi ki İz câekum min fevkikum ve min esfeli minkum. <clears throat> Hani bir zamanlar sizin arkanızdan, üstünüzden, altınızdan geliyorlardı da ve izzâgatil ebsâru ve belagatil kulûbul hanâcira. Tabi onların gözlerine yılgınlık geldi ve boğazlarına da kalplerine de yine yılgınlık geldi. Ve tazannûne billahi zannûne ve zannettiler ki Allah'ı acaba bize yardım etmeyecek mi gibi zannettiler.
Hunalike ubtuliye el mu'minune, bu müminlerin bir imtihanıydı. Ve zulzilu zilzalen şedida. Çok şiddetli bir şekilde bu imtihanda sarsıldılar. Ama en-nebiyyü aleyhisselam fakat kâne ni'mel qaid. Ne kadar da iyi bir komutandı. Lekad sebbetel muslimine. Müslümanları sabit kıldı. Ve kânu yed'u rabbehu qailen. Ve Allah'a şöyle yalvarıyordu. Allahümme menzilel kitabi seri'al hisabi ihzem el ahzab. Ey kitabı indiren, ey hesabı çabuk yapan Allah'ım, bu grupları hezimete uğrat. Allahümme ihzimhum vansurna aleyhim, bize de yardım et. Ve yestecibullahu li duai rasulihi. Allah nebisinin duasını kabul ediyor. Feyeka'u hilafun beynel ahzabi vel yahud. Bu gruplar ve Yahudiler arasında ihtilaf çıkıyor. Ve tehubbu ve rihun şedidetun fi leyletin şedide. Bu şiddetli gecede şiddetli bir rüzgar esiyor. Şedideti zulmeti, karanlığı şiddeti, yani karanlığı çok olan şu gecede. Fetakla'u khayamahum, ve çadırları sökülüyor. Ve tutfi'u niranahum, ateşleri sönüyor. Fedebbel feza'u fi kulubihim, kalplerine de korku yağıyor. Feyunadihim kaidu Kureyş'in bir rahil. Kureyş'in lideri kaçmak için ya da gitmek için bağırıyor. Ya eyyühellezine amenu zkurullaha kuru ni'metillahi aleykum iz caetkum cunudun farsalna aleyhim rihan ve cunuden lem taravha ve kanallahu bima ta'maluna basira. Ey iman edenler, Allah'ın nimetini hatırlayın ki size bir ordu gelmişti de biz de onların üzerlerine bir rüzgar ve ordular göndermiştik sizin görmediğiniz tarzda ve Allah unutmayın ki her şeyi görendir. بعد رحيل الأحزاب أمر النبي المسلمين بالتوجه إلى بني قريظة لتأديبهم نتيجة غدرهم وخيانتهم للعهد. Tabi bu grupların gitmesinden sonra Peygamber Medine'de bulunan Beni Kureyza'nın da disipline edilmesi için ve onların hıyanetlerine bir ceza vermek için oraya doğru yöneldi. Hel semiyete munadi Resulullah? Peygamberin nidasını işittin mi? Naam. Emarna bi alla nusalli el asr. İkindi namazını kılmamamızı ve illa fi Beni Kureyza li te'dibihim. Beni Kureyza'nın üzerine gitmeden ikindi namazını kılmamamızı emretti. İstemarra hasara nebi Yahud Beni Kureyza. Beni Kureyza'ya peygamberin muhasarası 25'e 25 gece sürdü. İstencedet yardım diledi. Beni Kureyza lil Evs, Evs'ten yardım diledi. Liyeşfa'u lehum inde Resulillahi. Peygamberin yanında şefaatçi olmaları için.
Kabilen Nebi aleyhisselam en yahkuma fihim Sa'd ibn Muaz seyyidul Evs. Peygamber Evs'in efendisi, lideri olan Sa'd bin Muaz'ın aralarında hakem olmasını kabul etti. Ve bimâze hakeme Sa'd, ne dedi? Ve bizâlike hakeme en tudrab a'nâqur ricali. Sa'd bin Muaz bu Yahudilerin de kanunlarında yazılı olan şekilde ihanetin cezası olarak diyor ki adamların boyunlarının vurdurulmasını ve tekasseme emvalehum, mallarının bölünmesini ve tu'khaz nisa'ahum ve atfalahum sebayen ve geriye kalanların da esir olarak alınmasını hükmetti, emretti. Ve bizalike tuhhirat el medinetu nihaiyen. Böylelikle diyor Medine temizlendi sonunda. Min aduvin kana yuhaddidul muslimine ve humul yahud. Bu Müslümanları tehdit eden o Yahudilerden temizlenmiş oldu. Ellezine te'amuru ala hayatin nebiyyi. Ellezine tuamiru. Onlar ki peygamberin hayatına kastediyorlardı. Ve alel mujtemi'i, toplumun hayatına kastediyorlardı. Ve ala dinillahi azze ve celle ve Allah'ın dinine kastetmiş olan Yahudiler. <clears throat> Fil ami sadis el hicri, hicretin 6. yılında, şurayı da okuyalım. Hicretin 6. yılında Erâden nebiyyü duhule Mekke li edâil umre. Peygamber umre için, umre eda etmek için Mekke'ye gitti. Feharace ma'ahu 1400 mines sahabe. Yanında da 1400 erba'miye, nam. 1400 sahabe vardı. Rıdvanullah aleyhim femena'athu Kureyş. Allah razı olsun hepsinden. Kureyş onları men etti. Ve mâ fe'alen nebi indemâ mena'athu Kureyş. Kureyş men ettiği zaman peygamber ne yaptı? Ne dedi? Alece el emru bi hikmetin. Hızlıca hikmetli bir şekilde iş yaptı. Haythu akade ma'a Kureyş sulhan. Kureyş'le bir sulh imzaladı. Samme bi sulhil Hudeybiye, Hudeybiye denilen nispeten lil mekânillezî ukide fihi ve huve bi kurbi Mekke. Mekke yakınlarında olması sebebiyle imzalanmış olan bu Hudeybiye'yi. Ve alâ şeyin ittefakû, ne üzerine ittifak ettiler? İştaratet Kureyş, Kureyş şart koştu ki enne min men ye'ti ilen nebiyyi, peygambere gelen kim varsa min Mekke, Mekke'den Müslüman olarak yarudduhu ileyhim, onlara geri verilecek. Ve men yercu ile Mekke, Mekke'ye dönen kim varsa da minel müslimin, Müslümanlardan murteden, mürtet olarak fela yeruddunehu ileyhim, onlara iade edilmeyecek. Ve mâzâ eydan iştaratu en tetevakkafu el harbu beynehuma limuddeti 10 senevat. 10 sene boyunca harbin durdurulması şartlandı. Ve en yerci'ul muslimune hâzel âm, Müslümanların bu sene geri dönmesini ve ye'tu fil âmil kadim dûne silah, bir sonraki sene de silahsız olarak umre yapabilmelerini kararlaştırıldı.
وَمَنْ أَرَادَ أَنْ يُعَاهِدَ Muhammeden فَلَهُ ذَٰلِكَ وَمَنْ أَرَادَ أَنْ يُعَاهِدَ قُرَيْشًا فَلَهُ ذَٰلِكَ. Kim Muhammed'le anlaşmak istiyorsa Muhammed'e gidebilir. Kim de Kureyş'le anlaşmak istiyorsa Kureyş'e gidebilir. Zanna Umar enne fi hâzihi şurut zulmen lil muslimine fekâle linnebi. Hazreti Ömer tabi bu şartlarda Müslümanların aleyhine olduğu için bir zulüm gördü ve dedi ki elesna alel hak, biz gerçekten hak üzerinde miyiz ey Allah'ın elçisi? Felime dünyetu min dinine. Felime dünyetu min dinine. Neden dinimizden geri kalıyoruz? Yani hani zulme karşı gelelim mi? Bu anlaşmayı zulüm olarak görüyor. وَلَكِنَ النَّبِي رَدَّ عَلَيْهِ, ona dedi ki kailen inne Resulillah ve lestu a'sihi. Ben Allah Resulü'nün, Allah'ın elçisiyim ve dine karşı gelmem, dine isyan etmem, rahat ol. Ve huve nasiri, o Allah bana yardım edicidir. Ve len yudi'ani, beni ebeden, beni asla zayıflığa uğratmayacaktır. Ve ماذا حدث بعد ذلك؟ حافظ النبي على شروط الصلح ولكن قريش نقض عليهم عهدها. Peygamber sulh şartlarını gözetti ama Kureyş bunu gözetmedi. Bunu yıktılar. <clears throat> Ve keyfe naqidat el-ahdu? Nasıl bu sözleşmeyi kaldırdılar, naksettiler? Sa'adet hulefâ'aha min Bekr Ali min Bekr ala katli ricalin min kabileti Haza'a hulefâi Resulillah. Allah Resulü'nün müttefikleri olan Huza'a kabilesi üzerine adamlar göndermek için, onları öldürmek için Bekir müttefikleriyle yardımlaştılar diyor. Yardım istediler. Ya da onlara yardım ettiler. O bizalike nakadat, böylelikle kaldırıldı. Kureyşül ahd. Kureyş böylelikle sözleşmeyi nakz etmiş oldu. Fekarrara nebi fetha Mekke. Peygamber de Mekke'nin fethini kararlaştırdı. Naam. Hunake ne vardı? Ahzab savaşı vardı. Hiziplerin savaşı ve Beni Kureyza'nın çıkışı. Sonra da Hudeybiye Antlaşması. Naam. Ba'dul ahzab minel yehudi vel müşrikin qarraru likey yuharib ma'a Muhammedin ve lihâzâ sebeb câe ila el-Medine bi 10,000 min cunudihim واستشار النبي مع الصحابة وقال سلمان بن فارس ممكن أن نحفر الخنادق، ولهذا السبب صر النبي بهذا الاقتراح.
فوجئ المشركون ما الذي رأوهم، لأنهم لم يروا من قبل الخنادق، ولهذا السبب في المخاصرة فشلوا في المخاصرة. الله ينصر المسلمون. وأيضا بعض المنافقين مثل بني قريظة، النبي عليه السلام أمر باتجاههم لأنهم أخان للمسلمين، ولهذا السبب حكم سعد بن معاذ لقتل الرجال بني قريظة. وأيضا في بعد هذا الموضوع طهرت المدينة من كل عدوهم وسر المسلمين. بعدين النبي عليه السلام كان يريد أن يفعل العمرة في مكة، ولهذا السبب ذهب إلى مكة تقريبا 1400 أصحابه ذهب إلى مكة. ولكن أبو سفيان قائد قريش اتفق بالنبي عليه السلام بالصلح، سمي صلح حديبية. وبعدين نقضت قريش هذا الصلح، ولهذا السبب إذا نقض العهد من جهة قريش، النبي عليه السلام أمر بفتح مكة. نعم، انتهى الدرس الآن. في الدرس المقبل سنلتقي، مع السلامة.